Ortaca'dan herkese merhaba.
Selamlar.
Bugün Ortaca'yı size gezdirmek istiyoruz. Öncelikle bir Ortaca'ya giriş, ondan sonra Ortaca bulvarını gösterip pazara gideceğiz.
Bulvar.
Pazardan sonra ne yapacağız Bilge?
Pazardan sonra Ortaca Belediyesi'nin yapmış olduğu bir olimpik yüzme havuzu var. Tamamlanma aşamasında. Orayı göstereceğiz. Stadyumun olduğu bölgede. Kısa bir Ortaca tanıtım videosu olacak bu bölüm.
Evet, şimdi hep Ortaca Ortaca diyoruz ama bir türlü size Ortaca'yı gösteremedik şu zamana kadar.
Evet, bir de yorumlarda fark ettik ki Ortaca'yı çoğu kişi köy olarak biliyor. Aslında burası 51.700 civarı nüfusa sahip bir ilçe. Muğla'nın bayağı büyük bir ilçesi. Ortada kalan bir bölge.
Evet, zaten isminden de anlaşılacağı gibi Ortaca. Yani burası Fethiye'de aynı uzaklıkta, Marmaris'e de aynı uzaklıkta. Ayrıca Göcek, Köyceğiz, Dalaman, Dalyan bunların ortasında olan bir bölge. Denize yakınlığı olsun, turistik yerleri olsun çok güzel bir ilçemiz. Umarım zevk alırsınız.
İlerleyen videolarda Ortaca'nın köylerini de teker teker tanıtmaya çalışacağız size.
Evet arkadaşlar, sadece şu anda Ortaca'nın merkezini gezdireceğiz size. Yanındaki işte Dalyan olsun, ne bileyim Sarıgerme olsun vesaire diğer köylerin hepsini size ayrı ayrı videolarda göstereceğiz ki rahat rahat güzel güzel izleyin, sıkılmadan izleyin. Çünkü eğer ki ben bu videonun içine Ortaca'nın köylerinin
Eklersek yani işin içinden çıkamayız çünkü baya baya gezilecek bir bölgesi var.
eklersek en aşağı 1,5 saatlik bir video olması gerekirdi.
Çok uzar.
Bu da sizi sıkacaktır.
Evet. Biz şimdi merkezde ne var ne yok, burada neler bulabilirsiniz? Hastanelerini göstereceğiz.
Hastaneleri var, okulları vesairesi hepsi var.
Marketler, her şey var.
Her şey var. Yani bütün büyük marketler var burada arkadaşlar. Marka vesaire vermek istemiyorum ama bütün büyük marketler var diyelim.
Evet. Hatta bir de şöyle ki yani Ortaca'ya Marmaris ve Fethiye'den esnafta, küçük dükkanlarda fiyatlar gayet makul olduğu için bu bölgeye çoğu yerden alışverişe özellikle gelen insanlar da oluyor.
Tabii ki Dalaman dahi bu bölgeden alışveriş yapar. Çünkü buradaki esnaflar daha oturmuş esnaflardır.
Şimdi başlayalım gezimize.
Evet. Arkadaşlar burası Ortaca'nın göbeği. Sol taraf belediye, sağ taraf Bankalar Caddesi diyelim biz buraya.
Evet.
Atatürk Bulvarı aslında burası.
Bu bulvarı olduğu gibi takip ederseniz Dalyan'a çıkan yol burası. Sol taraftan devam etseydik eğer oradan da Dalaman'a geçilebilir.
Dalaman ve Fethiye yoluna geçebiliyoruz.
Evet, Dalaman Fethiye bölgesine devam ediliyor.
Evet, Dalko su ürünleri burada.
Burası Dalyan'da bulunan Dalko Su Çiftliği'nin su ürünleri kooperatifinin yeri.
Evet.
Satış yeri. Ortaca'daki.
Burada taze balık bulabilirsiniz. Dalyan'ın şeyleri.
Genellikle kefal ağırlıklı oluyor tabii.
Evet, çiçeklere bak.
Rengarenk.
Ortaca'nın pazarı bu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlara sadece fiyat konusunda fikirleri olsun diye bir soktuk Ortaca pazarına. Evet. Güzel. Seri bir şekilde Ortaca pazarını gezeceğiz. Koronadan dolayı çok fazla da gezmek istemiyoruz çünkü. Evet, fiyatlar güzel.
Oo. Erikler güzelmiş.
Burada artık tarımın ikinci plana atıldığı için turizm daha çok birinci planda.
Bir de zamanla evet. Bir de Türkiye'nin hemen hemen her yerinde artık tarım da bitmek üzere olduğu için bu da fiyatlara doğal olarak yansıyor tabii.
Bitmek üzere. Evet. Normal. Bu 3 lira normal. Tarla
Tarla salatalığı güzel görünüyor.
4 lira normal.
O da normal bir fiyat da meyveler bu sene çok uçmuş durumda. Yani geçen sene de çok uygun değildi ama bu sene meyve fiyatları iyice aldı başını gitti.
Hı hı. Tabii pahalandı. Şuradan bir girelim.
Tamam.
Tekrardan burada kavun 10 lira tane. Kılçık biber, cin biber, dolma biber. Hemen hemen bütün biberleri burada bulabiliriz. Domates
Domatesler henüz tarla domatesi yeni yeni çıkmaya başladı. O yüzden fiyatlar çok uygun değil daha.
şurada.
Mesela şurada tarla diyor.
Evet, tarla 6 lira mesela.
Yeni yeni çıkıyor. Bakın hatta renklerinden de belli. 6 lira. Bu Temmuz'da 4 liraya 3 liraya düşer diye düşünüyorum.
Sera domatesleri 3 lira genelde.
Fevziye'de işte domates yetiştiriciliği yapıyordu ancak çok ilaç sıkmak zorunda kalıyor çiftçiler.
Hı hı.
Bu kelebek, böcek olduğu için.
Evet. Satu zannediyorum böceğin ismi.
Tuta kelebeği diye hatırlıyorum.
Tuta, Satu.
Aha, tuta kelebeği olduğu için, çok ilaç sıkıldığı için yavaş yavaş domatescilik de terk ediliyor bu bölgede.
<laughs> Tuta, evet. Tamamıyla seraya döndü gibi yani bu domatesçilik.
Evet, bu bölgede genellikle seraya dönülmeye başlandı.
Evet. Tezgah çekeyim. <laughs> Kolay gelsin.
Evet, sürekli uğradığımız manavımız. <laughs> Hayırlı işler.
Hadi tamam.
Evet.
Peki anlat bakalım. Bilge Hanım, 10 sene öncesinin pazarıyla şu zamanın pazarı arasındaki farkı bana söyler misin?
En büyük fark, gördüğüm fark, tezgahların %90'ı halden alıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Bir de konuştuğum, sohbet ettiğim kadarıyla çok az kendi yetiştirerek tezgaha koyan kişi kaldı burada.
Hı hı.
O da zaten genelde belli yaştaki kişiler.
Hı hı.
Gençler tamamen artık tarımı terk etmiş durumda.
Kesinlikle ve dediğin gibi de çok iyi bir tespit. Artık yetiştiren yok pazarda denecek kadar az, yok denecek kadar az.
Evet, genelde halden, toptancıdan alıp tezgaha koyuluyor.
Evet.
Evet, burada çok çeşit bulabilirsiniz. Genelde ben de bu tezgahta alışveriş yapıyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Kolay gelsin. Ortaca pazarı zaten bu kadar. Şu anda Ortaca'nın tam merkezindeyiz diyelim.
Tam ortası, otogar bölgesi solda kalıyor.
Evet.
Giyim pazarının girişinin orada hemen.
Arkadaşlar giyim pazarı da sol tarafta. Ortaca'nın tam ortasında zaten haliyle eski binalar duruyor ama etrafında çok daha güzel villa yapılaşmaları mevcut.
Evet, bayağı var.
Giyim pazarından bir gidelim bakalım neler var. Ortaca giyim pazarı biraz daha sakin oluyor genelde.
Bu giyim pazarında da gördüğüm en belirgin farkı soracak olursan 10 sene öncesinde kesinlikle burası turist kaynardı.
Tamam, 10 sene öncesiyle şimdinin arasındaki farkı.
En büyük gördüğüm fark bu.
Şimdi sadece yerli halkı
O da çok az sayıda. Çok büyük mağazaların da açılması tabii ki buradaki küçük esnafı ve pazarcıyı da etkiliyor. Biraz fiyat gösterelim.
görebilirsek. Evet.
Mesela 30 liraya şöyle.
Uygun fiyatlar yani şey değil, öyle pahalı fiyatlar değil.
Ha, şöyle mesela basic atletler var 20 lira.
Hı hı.
Short 25.
Burası Yücelen Hastanesi arkadaşlar. Sağ taraf BİM ve Yücelen Hastanesi yan yanadır.
Evet, Ortaca'nın özel hastanesi. Şimdi devleti de gösterelim.
Burası da Ortaca Devlet Hastanesi. Çok büyük bir hastane yapmışlar Ortaca'ya.
Evet.
İlerisini düşünerek yapmışlar.
Giden çarşının içinde küçük bir yerde.
Zaten nüfus da eskiden çok azdı. O yüzden yetiyordu o dönemde ama şimdi artık burası. Evet, size Ortaca'nın sokaklarından bir tanesini gezdirmek istedim. Özellikle bu sokağa geldim. Çünkü hemen hemen bütün Ortaca'yı anlatan bir sokak burası. Yani hemen hemen aynı şeyleri göreceksiniz arkadaşlar bu sokakta.
Devamlı yeşillik, işte evin bahçelerinde avokado ağaçları dikili. Evler böyle müstakil, şirin şirin evler. Aralarda apartmanlar, yani bu şekilde.
Do you just feel like there is no air left to breathe? Do you just wanna to be left outside the grid? It's all for show, you didn't know. I wonder what it meant to be. If I let go and let it flow, I think there's more.
Ortaca Stadyumu'nun oradayız şimdi de. Burası Ortaca Belediyesi Stadyumu. Şu karşıda gördüğünüz bina Olimpik Spor Salonu. Çeşitli spor faaliyetleri oluyor. Şimdi de yanına hemen Ortaca Belediyesi Olimpik Yüzme Havuzu yapılmış. Açılışına çok az kaldı. Sadece elektrik bağlantıları bekleniyor. Yakında burası da hizmete giriyor.
Ortaca Belediyesi'nin olimpik yüzme havuzu. Aşağıda saunası varmış.
Buhar odası, giyinme odaları.
Ayrıca bir sürü giyinme odası vesaire her şeyi var. Gayet de yeterli.
Ortaca gezimizin sonuna yine çay bahçesine oturduk. Size emlak fiyatlarıyla ilgili bilgiler verelim istedik.
Evet, şimdi dairelerden başla bakalım Bilge.
Daireler. Daireler 220 bin liradan başlıyor Ortaca'da.
Tabii 1+1 veya işte eski 2+1 daireden bahsediyoruz.
Evet. Tabii evet. Yeniliğe, eskiliğe göre fiyat değişmekle birlikte 220 bin liradan başlıyor.
Bu dairesine göre, konumuna göre 500-600 bin liraya görüyor. Tarla fiyatlarına başlayalım. Yine dış kesimlerdeki tarla fiyatları ortalama dönüm fiyatı verelim biz size. Dönüm fiyatı 250 bin liradan başlar.
Evet, Ortaca'nın mahallelerinde.
Ortaca'nın dış mahallelerinden diyelim.
Evet.
Onun haricinde arsa fiyatlarından hemen hızlıca bahsedeyim. Arsalar yaklaşık 300-400 metrekare civarında arsalar 500 bin liradan başlıyor arkadaşlar. Yani ele avuca geldik arsalar diyelim biz buna, düzgün, biraz düzgün arsalar 500 bin liradan başlar.
Evet.
700, 800, 1 milyon o civarlara devam ediyor.
Tabii konumuna göre değişiyor. Her yerde olduğu gibi.
Başka var mı? Ha, müstakil ev.
Müstakil evleri çok merak edenler oluyor.
Evet.
Müstakil ev fiyatları verelim.
Şimdi yine Ortaca'nın dış kısımlarında müstakil evlerden bahsedeyim ben size. Yine Yerbelen Mahallesi, işte Çaylı Mahallesi, ne bileyim Bu civarlarda dikili kavak mıydı?
Evet, dikme kavak ama aslında dış kesimi dediğimizde artık buralarda Ortaca merkeziyle neredeyse birleşmiş mahalleler, merkez mahalleleri yani yine.
Evet. Yine işte atıyorum 10 dakikada 15 dakikada merkeze ulaşabileceğiniz mahalleler yürüyerek.
Evet.
Burada da müstakil ev fiyatları ortalama 800'den başlıyor müstakil evine göre. Bakın arkadaşlar, müstakil ev derken gözünüzde villalar vesaireler şey yapmasın, canlanmasın.
Tabii tabii, köy evi olabilir. Tadilata ihtiyacı olan olabilir.
Tabii. Köy evi, tadilata ihtiyacı olan 700-800'den başlar. Villasına, evine vesairesine göre, yerine göre 3-4 milyonlara kadar çıkar.
Büyüklüğüne göre.
Hani geçtiği de oluyor.
Geçtiği de oluyor yani.
Bu dediğim fiyatlar 400-500 metrekare aralığındaki fiyatlar arkadaşlar. Kiralık evlerden bahsedeyim.
Evet, kiralar var.
Kiralar da 1,5 1500 liradan başlıyor arkadaşlar. Yaklaşık işte 1800, 2000 o civarlarda geziyor diyelim. Tabii ki daha uygun fiyatlar bulma ihtimaliniz var. Dolaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım Ortaca'yı beğenmişsinizdir. Umarım size iyi bir şekilde gezdirebilmişizdir sizi.
Evet, bugün sadece merkezi gezdik. Ortaca'da ne var ne yok onları göstermeye çalıştık. Sonraki videolarda Ortaca'nın köylerine de teker teker yer vereceğiz.
Kesinlikle. Yani bundan sonraki videoları da takip etmeyi unutmayın.
Abone olursanız mutlu oluruz.
Seviniriz. Mutlu oluruz.
Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşmek üzere.
Herkese keyifli günler.